Hanım, size bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Ee, sizler organlarınızı bağışladıktan sonra ailenize haber verdiniz mi?
Tabii. Kabul ettiğiniz için biz çok teşekkür ederiz.
Selçuk, biz tabii senin şeyini de biliriz. Karşıyaka'daki daha önce böyle bizim etkinliklerimize de katılmıştı.
Sen yöneticine yönetici olduğunu hissettiremezsen o sana yönetici olduğunu hissettirir.
Yansıyan X ışınları şuraya geldiği zaman bir mikron seviyesine fokuslanmış oluyor. O da
sürecinden çok büyük bir ders almamız gerektiğini düşünüyorum. Hani diğer eleştirileri hep bir tarafa bırakıyorum. Onlar hep ayrı.
Mesela ben şu anda sevdiğim bir işi yapıyorum arkadaşlar. Kendi üniversitemin öğrencisine ve mezununa acaba kariyeri için bir şey yapabilir miyim? İş bulabilir miyim? Yurt dışında burs bulabilir miyim?
Tamamen çöktürmeyi düşünüyorlar. Ticaret, işte biraz sanayi, ne bileyim ekonomik güçler.
Gibi e, ozon tabakasının incelmesi yanı sıra e, bizden de yani insanlardan da kaynaklanan bir takım faktörler var. Bunların en başında da bilinçsiz güneşlenme geliyor.
Benim için gönüllülük aslında e, harekete geçmektir. E, Çevrende gördüğün soruna seyirci kalmak yerine e, bu sorunlara çözüm üreterek e, bu değişimin bir parçası olmaktır bence.
otuz Ekim'i anlamadan on beş Mayıs'ı anamayız. on beş Mayıs'ı hissetmeden de on dokuz Mayıs'ı anlamayız.
Gördüğünüz maskeler Okyanusya'ya ait. Okyanusya genellikle Java ülkeleri ve okyanusta küçük küçük olan e, bütün adaların hepsinde.
Tabii aslında felsefemiz şu, Abdülbatur Başkan'ın da dediği gibi gerçekten bir çocuk gülerse dünya güler. Biz de bunu hedefliyoruz. Yani amacımız çocuğun buradan mutlu ayrılması ve kazanımlarla ayrılması.
Kesinlikle çok haklısınız. Hı hı. Çok teşekkür ederiz hikayeler için.
Ben teşekkür ederim.
Katkılarından ötürü Konak Belediye Başkanı Sayın Abdülbatur'a çok teşekkür ederiz. Genciz Medya'yı takip etmeyi unutmayın.